Sizlerle birlikte bir gün döner efsanesi çekeceğiz. 20. günde yine yapıyoruz. Ama bu sefer lig duvar arkasını çekiyoruz. Beyin demeyin çok fazla şey.
Arkadaşlar ben G-Man yapacağım. G-Man.
Çok fazla şey yap.
Arkadaşlar ben G-Man
Bir durduralım. Tamam. Bu sefer çok iyi şeyler almıştım. Hatırlayanlar vardır. Çünkü beni bilenler vardır kanalımda. 25 abone var. Son 4 günümüz kaldı galiba. Abone olmazsanız ama çok istemiyorum. O yüzden abone olun. Like atın. Neyse. Pıtı pıtı kesiyor. Tamam. Hop, bu bana ver bir tane verdiğim için.
Abi G-Man'a bak.
Sus.
G-Man'de bu var. Ben bunu taktım. Şimdi G-Man'e bak. G-Man. G-Man çıkar. G-Man. G-Man'e.
Vallahi bunlar ekşisini çok seviyorlar ya. Neden bu kadar seviyorlar bilmiyorum. Ama şu kadar için adamlar nar ekşisini çok. Çünkü sıcak halinde 70 verdi. Nar ekşisini mi sevmiyorsunuz oğlum? Seviyorsunuz. Arkadan.
Yani şunu bil, nar şişesini bile bırakmıyor. Bak az önce nar, bak şunun için yapmadılar bak. Biliyor musunuz, nar şişesi olmadığı için böyle yaptı he. Bak ya. Bir salak şişelerini sonra bırak. Kazandı ama o gibi yap.
Cümen kazandı.
O yüzden ne bekliyorum işte. Vallahi çok iyi gidiyor ya. Bu arada paramızı görüyoruz ha. Hadi işi yapalım.
Ya. Bana en baştan yapıyor, bu ne? Bu adama bak. Ben bunu Ay bana en baştan yap Cimen. Bana Cimen yap.
Tamam.
Cimen.
Kapatalım bir şunu. Arkadaşlar ufaklıkla telefon düştü. Bozuntular oldu ya. Oldu.
Cimen yap.
Ya Batu sen ikiden durdur. Duran ya adam hala.
Yap.
Yok Batu.
Yap. Sana atmak izin vermiyorum. Al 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 yap. Al al yap. Al. Ben şimdi adam yapacağım.
Anlaştık.
Gün bitti. Ben seni durduracağım.
The day is over.
Tamam.
El día ha terminado.
Evet.
Nerede? Tunan.
Hı.
Terliklerim nerede diye soruyorum.
Bilmiyorum.
Nasıl 7/24 eline takıyorsun sen?
Dönerin fiyatını Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Ben aldım oluyor arkadaşlar.
Oha anne.
15 saniye yapacağım yine.
Bir saniye.
Çünkü 20 saniye geçerse yapamam.
Ya. Ya.
Hemen geliyorum.
Bana böyle. Evet. Abi bu ne? Aldım aşkı aldım bunu.
Abi al al al.
Tamam. Arkadaşlar bence bunu ben bitiriyorum. Bye bye.